Şimdi değerli kardeşlerim, her şey güzel de birilerinin elinde nükleer başlıklı füze var. Bir tane iki tane değil. Ama benim elimde nükleer başlıklı füze olmasın. Ben bunu kabul etmiyorum. Şu anda dünyada gelişmiş ülkeler içerisinde neredeyse nükleer başlıklı füzesi olmayan ülke yok. Hepsinde var. Hatta isim vermeyeceğim. Bir tanesi şu anda Cumhurbaşkanı değil. Ziyarete gittiğimde bana dedi ki ya bize böyle böyle diyorlar. Benim elimde şu anda diyor 7500 kadar diyor nükleer başlıklı var. Ama diyor Rusya'nın, Amerika'nın elinde 12.500, 15.000 nükleer başlıklı füze var dedi. Ben de yapacağım dedi. Şimdi hale bakın. Onlar nerede? Neyin yarışını yapıyor? Ha bize de ne diyorlar? Sakın ha sen yapma. Ve yanı başımızda İsrail. Var mı? Var. Ve bütün her şeyle onunla korkutuyor. Değerli kardeşlerim, biz şu anda çalışmamızı yürütüyoruz. Bakın bir S-400 olayı oldu, kıyamet kopardılar. Almayacaksın. E niye almayacağız ya? Adı üzerinde. S-400 nedir? Savunma sistemi. Taarruz değil. Yani bize savunma sistemini bile almayı engelliyorlar. Aldık. Ve inşallah Nisan'da tamamen bitiyor. Ve ben Sayın Trump'a şunu da söyledim. Sen de bize Patriot ver dedim. Senden de Patriot alalım. Doğru mu söylüyorsun dedi. Evet dedim, doğru söylüyorum. Ama şartlar aynı olacak dedim. Türkiye'nin F-35'in proje ve üretim ortağı olduğunu belirttik. Zira F-35'te Türkiye malum müşteri değildir, ortaktır. Bu proje kapsamında taahhüt ettiğimiz 2,1 milyar doların 1,4 milyar dolarını ödediğimizi tekrar hatırlattık. Şayet F-35 meselesindeki mevcut uzlaşmaz tavır sürerse Türkiye'nin orta vadeli ihtiyaçlarını karşılamak için başka arayışlara girmek zorunda kalacağını da ayrıca söyledim.
Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen sözde Ermeni soykırımı kararının tarihi gerçeklere aykırı ve haksız olduğunu belgeleriyle ortaya koyduk. Nitekim görüşmemizin ardından Ermeni iddialarının senato gündemine getirilmesiyle ilgili teşebbüsler bildiğiniz gibi akamete uğratılmıştır. Bloke edilmiştir. Diğer meselelerde de zaman içinde küçük de olsa ilerlemeler kaydedilmesini umuyoruz. Amerika'da halen süren azil süreci ve yaklaşık bir yıl sonra yapılacak seçimlerin Başkan Trump'ı temkinli hareket etmeye yönelttiği de açıktır. İnşallah bu süreçler bittiğinde ilişkilerimiz yeniden ve çok güçlü bir ivme kazanacaktır. O gün gelene kadar meseleyi suhuletle yönetmeyi sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, Suriye meselesi Amerika ziyaretimizin en önemli başlıklarından biriydi. Türkiye'nin Suriye'de DAEŞ'e karşı en etkili mücadeleyi veren ülke olduğunu her fırsatta tekrarlıyoruz. Sadece Fırat Kalkanı Harekatımızda 3000'in üzerinde DAEŞ'liyi etkisiz hale getirdik. Diğer operasyonlarımızla birlikte bu rakam 4000'in üzerine çıkıyor. Halen ülkemiz cezaevlerinde 1200'ü aşkın, Suriye'de kontrolümüz altında bulunan yerlerdeki cezaevlerinde 310'un üzerinde, geri gönderme merkezlerimizde 1000'e yakın DAEŞ'li bulunuyor. Amerika tarafından düzenlenen bir operasyonla öldürülen Bağdadi'nin eşi, kız kardeşi ve diğer aile fertlerinden oluşan çok sayıda kişi yakalanmıştır ve şu anda bunlar elimizde. Bu kişilerden çok değerli istihbari bilgiler elde edildi. Buna karşılık PKK, YPG Suriye'deki cezaevlerinde ve kamplarda bulunan binlerce DAEŞ'liyi şantaj malzemesi olarak kullanarak serbest bıraktı. Kim bunlar? Hani ortaklar vardı ya, YPG, PYD. Ortak davranıyorlardı ya. İşte bunlar şimdi o DAEŞ'ları serbest bıraktılar. Amerikalı muhataplarımıza bunları da anlattık. DAEŞ'e karşı sahada bir başka terör örgütüne ihtiyaçları olmadığını, Türkiye'nin bu mücadeleyi yürütebilecek imkana ve kararlılığa sahip bulunduğunu da söyledik, söylüyoruz. Bütün bunlara rağmen Amerika'daki bir kesimin Suriye'de bölücü terör örgütünü destekleme ve güçlendirme yönünde çaba gösterdiği anlaşılıyor. Türkiye'nin başarıyla sürdürdüğü Barış Pınarı Harekatı bu projeyi önemli ölçüde akamete uğrattı. Ülkemize yönelik öfkenin gerisindeki sebeplerden biri de bu büyük oyunu bozmuş olmamızdır. Barış Pınarı Harekatı'nda kontrol altına aldığımız yerleşim yeri sayısı 600'ü aşarken etkisiz hale getirdiğimiz terörist sayısı 1200'e yaklaştı. Hem Amerika'nın hem de Rusya'nın vardığımız mutabakatlara uygun şekilde belirlediğimiz bölgeleri teröristlerden tamamen arındıramadığı açıkça ortadadır. Harekat alanı sınırları dışından güvenlik güçlerimize ve Suriye Milli Ordusu mensuplarına yönelik neredeyse her gün saldırı düzenleniyor. Bunun yanında kontrolümüz altındaki bölgelerde yaşayan sivillere yönelik bombalı eylemler gerçekleştiriliyor. Saldırıların tamamının müsebbibi PKK, YPG terör örgütüdür. Türkiye'nin yürüttüğü harekata şiddetle karşı çıkıp bize akıl mantık dışı ithamlar yöneltenlerin hiçbiri bu insanlık dışı saldırılara ses çıkartmıyor. Bölücü terör örgütünü DAEŞ'e karşı savaşan bir yapı gibi göstermek için çırpınanlar bugün aynı örgütün sivil katliamlarını örtmeye çalışıyor. Terör örgütünün mevzi haline getirdiği okul, cami, hastane, kilise gibi yerleri görüntüleriyle dünya kamuoyunun dikkatine getirmemize rağmen kimse dönüp de bunlara bakmıyor. Çünkü mesele ne Türkiye'nin yaptıkları veya yapmadıklarıdır. Ne de terör örgütünün gerçekte nasıl eli kanlı bir katiller sürüsü olduğudur.